Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yine bir dergi açılımı çekeceğim arkadaşlar. Ama bu seferki dergi açılımı bir e, Hot Wheels dergisi olacak arkadaşlar. Biraz dergilere göre değişik olacak. O zaman hadi başlayalım. Şöyle arkadaşlar. Bakın böyle bu şekilde çok güzel Hot Wheels dergisi. Böyle. Bu arkadaşlar iki bin yirmi beş serisinin, yani iki bin yirmi beşin birinci serisi. Yani yeni serilerden arkadaşlar, çok güzel. Önü bu şekilde. Arkası da bu şekilde arkadaşlar. İçindekiler sürpriz dergi var. Oyun var. Turbo modelleri var. Hot Wheels'ın logosu ve harika da çıkartmalar varmış. O zaman hadi arkadaşlar, sizi sabırsızlandırmadan hemen dergimizi açalım. Şimdi arkadaşlar şöyle buradan açmaya başlayalım. Şöyle buradan açalım. Evet arkadaşlar. Şöyle. Şöyle çok güzel poşetimizi de atalım. Şimdi arkadaşlar dışı bu şekilde göstermiştim. Şöyle bakın. İçindekilerin çoğu zaten burada yazıyor. Böyle. Bulmacalar, harika posterler, havalı bilgiler, yepyeni çizgi macera. Arkaya bak, harika hediyeleri kaçırma diyor. Burada da arkadaşlar birkaç araba modelleri var. Şimdi o zaman içini açalım. Böyle arkadaşlar içinde oyun var. Sonra burada arkadaşlar bir tane burada turbo model arabamız var. Bunu buradan çıkarıyoruz. Tırtıklı. Burada da arkadaşlar çıkartmalar var. Böyle. Burada ise arkadaşlar dergimiz var. Derginin içinde arkadaşlar etkinlikler var böyle. Yapboz tamamlamaca. Çizgi filmler var. Böyle yine etkinlik var. Yine etkinlikler. Etkinlik, boyama.
Burada birkaç bilgiler. Yine bir bilgi. Burada da etkinlik. Burada bakalım. Burada yine bir bilgi sanırım. Burada da etkinlik var. Burada da etkinlik. Bilgiler. Bir sürü sayfa var arkadaşlar. Genelde arkadaşlar hep böyle e, K-pop tarzı şeyler açıyordum. Bu sefer de farklı bir şey açmak istedim. Böyle bir Hot Wheels dergisi. Bunu arkadaşlar e, kardeşime aldık. Kardeşim için almıştık böyle. Bunun açılımını da size yapmak istedim. Bu arkadaşlar dergiydi. Burada göstermiş olduğum gibi arkadaşlar oyunlar var. Böyle oyun. Bunu da gösterdim zaten arkadaşlar. Şimdi de tekrar bir detaylı olarak içindekileri göstereyim. Böyle arkadaşlar, bunlar da içinden çıkanlar. Böyle. Zaten arkadaşlar dergiyi de gösterdim içini. Umarım arkadaşlar bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve takipte kalmayı hiç ama hiç unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.